Yasemin. Yasemin. İyi misin?
İyi miyim? Yo. İyi değilim. Kimdi o adam? Hı?
Tanımıyorum.
Tanımıyorsun.
Tanımıyorum.
Sen ne olduğunu farkında mısın ya? Hı? Sen neler olduğunun farkında mısın? Sen ne konuşuyorsun? Ne anlatıyorsun sen bana ya? Tanımıyormuş. Yoldan geçerken mi aldı adam, attı sizi arabaya? Bütün bunların hepsine sen sebep oldun. Farkında mısın? Ben senin yüzünden o... Allah! Allah'ım ben ne yaptım? Ben ne yaptım ya?
Şşt, tamam. Bak sen çocuğun için yaptın. Tamam. Ben senin şahidinim. Tamam. Şahidinim ben senin.
Tamam. Tamam kızım gidelim işte polise söyleyelim. Nefsi müdafaydı vuracaktı biz diyelim. Elinde silah vardı diyelim. Anlatalım.
Yasemin. İçeri atarlar bizi. Ne olacak çocuklarımıza? Ha? Senin de kimin kimsen yok. Kime sığınacak çocuklar?
Ben nereden aldım seni eve? Ben nereden aldım seni eve? Vardı aldım ben. Orta aldım ben seni.
Yapma, yapma.
Vardı.
Yapma.
Defol gidiyorsun bu evden. Defol bütün eş pılını pırtını her şeyini her topla defol gidiyorsun bu evden. Çabuk.
Tamam, tamam.
Dur, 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 dur. Nereye gidiyorsun ya? Otur. Otur. Ben nereden bileyim senin gidip beni polise satmayacağını ya? Ha? Nereden bileyim?
Yapmam.
Ne?
Yapmam.
Ne yapmam ne? Ben tanımıyorum kızım ben seni ya. Ben sana niye güveneyim? Tanımıyorum ben seni. Oturacaksın burada. Hiçbir yere gitmeyeceksin. En başından bana her şeyi anlatacaksın. Sen kimsin? Nereden geliyorsun? Nesin? Necisin? Hepsini tek tek bana anlatacaksın. Anladın mı beni?
Ne?
Kızım. Niye kalktın sen bir tanem?
Sen bağırdın.
Yok. Bağırmadım ben. Biz Fidan ablanla konuşuyorduk. Gel uykun kaçmasın.
Anne,
Efendim?
rüya gördüm.
Rüya işte kızım. Yarın anlatırsın.
Çok korkuluydu. Bir adam vardı. Büyüktü. Bizi arabayla götürüyordu.
Şş, tamam geçti. Rüyaydı sadece. Kapat bakalım gözlerini. Kapat. Geçti. Geçti. Ne yapıyorsun sen?
Çamaşır suyu.
Ne?
Çamaşır suyu. Senin araban kan dolu. Çamaşır suyu kullanıp bunların hepsini çıkarmamız lazım. Al bunu Yasemin. Çocukların kıyafetlerini içine doldur. Sonra da onları yakacağız, arabayı temizleyeceğiz, tamam mı? Al.
Bugün ılık rüzgarlarda, çıplak ayaklarla toprağa bastım ben. Bugün hiç ağlamam söz. Çok sorum var çöz.
Hadi.
Uyku vakti gelmeden. Hep merak ederim, bu gök nasıl mavi? Hep merak ederim, yıldızlar nasıl parlar? Hep sorar dururum, arkadaşlarım hayvanlar. Hep merak ederim, konuşamaz, neden susar?
Ben hiç çocuk istemedim, biliyor musun? Kocamla evlenirken anne olmak aklımın ucunda bile yoktu. Hiç.
Sonra oldu işte. Hani istemediğin ot burnun dibinde bitermiş ya.
Bugün çok koştum dolaştım,
Aynı o hesap. Sonra oldu. Rengin doğdu.
sevgimi paylaştım,
Öyle göğsüme verdiler. Mememe bir yapıştı.
hiç yorulmadım ben.
O zaman ne oldu biliyor musun? Ben bu dünyada başka hiçbir şey istemez oldum.
Bugün hiç ağlamam
Kızımdan başka hiçbir şey istemez oldum.
çok sorun var çöz.
Ben kızımı gördüğüm an anladım. Onun kılına zarar gelirse
Uyku vakti gelmeden
ben bu dünyayı yakarım.
hep merak ederim,
Senin yüzünden benim kızımın başına bir şey gelirse
bu gök nasıl mavi.
ben seni kendi ellerimle parçalarım Fidan. Anladın mı?
Hep merak ederim, yıldızlar nasıl parlar. Hep sorar dururum, arkadaşlarım, hayvanlar. Hep merak ederim, konuşamaz, neden susar?
Araba.
Ne?
Adamın arabası. Köprünün altındaki.
Ee?
Bizim onu da temizlememiz lazım bizim. Çamaşır suyuyla bir güzel çitilemek lazım. Benim izim vardır onda. Benim kızımın izi vardır. Senin kızının izi vardır onda. Onu da çitileyelim. Polis bulursa izlerimizi yakalayamaz. Yakalayamaz.
Sen nereden biliyorsun bu işleri bu kadar? Ha? Sana soruyorum, nereden biliyorsun bu işleri?
Filmde gördüm. Orada öyle çıkarıyorlar çamaşır suyuyla. Ondan. Ondan. Allah'ım sabır ver.
Nerede? Nerede bu araba?
Bilmiyorum.
Buradaydı ya. Bana bak. Bana bak. Sen bana oyun mu oynuyorsun? Ha? Tuzak mı kurdun sen bana?
Hayır, hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Nerede o zaman bu araba? Nerede?
Bilmiyorum.
Nerede?
Bilmiyorum.
Nerede? Bu adam canlanıp aldı arabayı gitti mi? Nerede bu araba?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Yürü. Yürü bin arabaya yürü. Dur, dur, dur. Dur belki.
Arabanın anahtarı üstündeydi. Belki biri aldı götürdü. Olamaz mı? İnşallah öyledir.
Öyledir.
Öyledir, sen merak etme, tamam mı? Merak etme. Merak etme.
Etmem Fidancığım. Merak etmem. Neyi merak edeyim ben zaten? Alt tarafı benim hayatımın içine s**mış. Benim hayatım bitmiş. Neyini merak edeyim? Yürü. Delireceğim ya. Delireceğim ya.
Tamam, tamam. Sen çocuklara peynir ekmek falan bir şeyler hazırla, yolda yerler.
Dolapta yiyecek bir şey yok.
Hiç şaşırmadım. Tamam, gidince bakarız bir şeyler.
Nereye?
Ne fark eder Fidan? Hı? Artık burada kalamayacağımıza göre. Yürü çocukları uyandıralım. Bücür. Zeynep. Hadi uyan bakalım. Zeynep. Günaydın.
Anne, canavar mı geldi yoksa?
Geç, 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 geç.
Anne, nereye gidiyoruz?
Heh. Kızım gidince görürsün.
Ya ama söylesene ya, hadi söyle.
Anneciğim, sürpriz hiç söylenir mi? Ne anlamı kalır o zaman, değil mi? Adı üstüne sürpriz. Hadi arabaya, hadi. Efendim Sinan abi.
Ha, hele şükür açtın kızım ya sen. En son geliyorum dedin. Neredesin sen?
Abi kusura bakma, ben evden çıkamadım. Rengin hastalandı da biraz.
Aa yapma be. Tamam. Nesi var çocuğun?
Üşütmüş, ateşlendi, o yüzden bırakamadım.
Tüh, tamam. Tamam o zaman sen gelme hiç. Ben buradayım zaten, gelme.
Abi sana da yük oluyoruz, araba da bende kaldı.
Ya yok be, kalsın araba, ne olacak ya? Bana lazım değil zaten. Tamam. Tamam hadi görüşürüz, gelme hiç. Hadi.
Tamam, hadi görüşürüz. Evet. Hazır mıyız?
Ay. Evet, gelin bakalım. Geçin, geçin, geçin. Hadi içeri. Yürüyün bakalım. Fidancığım hadi. Geç. Oturun. Hı. Evet. Şimdi geldik sürprizi açıklamaya. Burası neresi biliyor musun?
Hayır.
Burası benim büyüdüğüm ev. Ama asıl sürpriz daha bitmedi. Burada kim oturuyor biliyor musun?
Kim?
Deden.
Ne? Benim dedem mi var?
Vallahi var.
Halil!
Ne bu? Sana diyorum kimin bu? Adamı.
Ya oğlum aç şunu ya.
Ben şimdi size çok güzel bir çizgi film açayım. Tamam mı? Nerede bakalım? Siz de üstünüzde çıkartın, rahat rahat oturun. Tamam? Heh, buldum. Biz de Fidan ablanla bir mutfağa gidelim. Gelsene sen benimle. Hadi siz oturun, tamam?
Halil!
Ver şunu. Ver şunu. Ne işi var bunun sende?
Ben adamı gömerken çalınca yanıma aldım, bir şey olur belki diye.
Kızım buraya niye getiriyorsun ya? Ha? Yerimizi tespit ederler. Niye buraya getiriyorsun? Hiç mi kafan çalışmıyor?
Ben bilemedim Yasemin. Ben
Her biliyorsun bunu bilmiyorsun değil mi? Ha?
tahmin edemedim. Ben çalınca birden.
Bunu ne yaparlar biliyor musun? Yerimizi bulurlar, yerimizi. Biz boşuna mı ev değiştirdik ha? Delireceğim ya.
Özür dilerim.
Dileme. Özür dileme.
Ulan Halil. Ulan Halil.
Özür dilerim.
Dileme.
Hayda. Demin çalıyordu. Öf, Halil öf.
Efendim Ayten abla. İyiyim sağ ol, sen nasılsın, döndün mü? Kim?
Ay kızım ben sormadım ki adama sen kimsin diye.
Ne dedi tam olarak?
Ya ne diyecek işte bu senin yanındaki arkadaşın var ya çocuğuyla gelen, onu soruyor gördünüz mü diye.
Sen ne dedin?
Yani görmedim, tanımıyorum dedim. Yasemin ama bana bak. Bence o kadın öyle sağlam bir ayakkabı değil. Sen bir an önce onu nereden aldıysan oraya bırak. Yasemin duydun mu?
Duydum. Gittiler zaten. Abla ben rengini bıraksam akşam işe gitmeden bakar mısın sen?
Ay getir getir zaten, başka türlü benim içim rahat etmez ki.
Tamam. Cansın. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Biri daha sormuş seni. Evin orada. Sen benim başımı büyük belaya soktun değil mi? Bana yalan söyledin. Senin kocan yaşıyor değil mi?
Ne yaptın sen bu kocana ya? Hı? Niye senin peşinde bu adam?
Ben bir şey yapmadım.
Yapmışsın belli. Bir şey yapmışsın belli, bu adam senin peşini bırakmıyor. Ne yaptın sen bu adama?
Bir şey yapmadım.
Yalan söyleme Fidan. Bir şey yapmışsın belli. Tamam. O sana ne yaptı? Hı? Ne yaptı bu adam sana? Dövdü mü? Tek bir yerinde ne bir morluk var ne bir şişlik. Sen beni salak mı zannediyorsun ya? Hı? Salak mıyım ben, görmez miyim olsa?
Saklama kendini ne olur. Bu güzelliği bozduğum için özür dilerim. Affet beni. Affet beni olur mu? Söz veriyorum bir daha yüzüne hiç dokunmayacağım. Tamam mı? Söz veriyorum sana.
Fidan, bu adam sana ne yaptı? Cevap ver bana. Ne yapıyorsun ya?
Öyle her şey gözünün gördüğü yerde olmuyor Yasemin.